KıbrısBarış Harekatı'nın kırk dokuzuncu yıl dönümü kutlu olsun. Kıbrıs Türk'ünün bağımsızlık ve özgürlük mücadelesinde can veren bütün şehitlerimizi ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti kurucu Cumhurbaşkanımız Sayın Rauf Denktaş'ı saygıyla ve özlemle anıyoruz. kırk dokuzuncu yılda Kıbrıs davamızın temel görevi Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin bir devlet olarak tanınmasını sağlamaktır. Önümüzdeki soru açıktır. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni kim tanır, kim tanımaz? Kapısında koştuğumuz Avrupa Birliği'nin ülkeleri Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni tanır mı? NATO'ya davet ettiğimiz İsveç ve Ukrayna Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni tanır mı? Amerika Birleşik Devletleri, Fransa, Yunanistan, İsrail Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni tanır mı? Soruların yanıtı açıktır. Bunların hiçbiri Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni tanımaz. Ama Amerika Birleşik Devletleri ve İsrail merkezli tehditlere karşı ortak mücadele ettiğimiz gerçek dostlarımız doğru bir dış politika izlenerek Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni tanır. Abhazya, Rusya, İran, Suriye, Azerbaycan, Türk devletleri ve hatta Çin Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni tanır. İki devletli çözüm de ancak ve ancak Asya ikliminde mümkündür. Fırsatlar kapımızda. Vatan Partisi'nin girişimleri sonucu Abhazya, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni tanıma kararı almıştır. Bu aslında Rusya'nın da Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni tanımaya hazır olduğunu göstermektedir. Yine Vatan Partisi bu konuda dünyanın dört bir tarafında çalışma yürütmekte ve sonuç almaktadır. kırk dokuzuncu yılda Kıbrıs davasına yapılacak en büyük yanlış Avrupa Birliği masallarını yeniden Türkiye'nin gündemine getirmektir. NATO'yu genişletmeye çalışmaktır. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni teslim etmeden Avrupa Birliği'ne giremezsiniz. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni teslim etmeden Batı'dan sıcak para getiremezsiniz. on milyon kapasiteli yeni Ercan Havaalanı'nı açmak hepimize mutluluk veriyor. Ancak görev Ercan Havaalanı'nın boş kalmamasıdır. Soru burada da aynıdır. Bu havaalanımıza kimler inecek? Nereden turistler gelecek? Nereden iş insanları gelecek? Oysa Moskova ve Abhazya Ercan Havaalanı'na direkt uçuşlar için hazırdır. Gelin buradan başlayalım. Milyonlarca insanın Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne akması etkili bir mücadeleyle ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni tanıtmakla mümkündür. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, Sayın Cumhurbaşkanımız Ersin Tatar liderliğinde Doğu Akdeniz'de emperyalizme karşı sarsılmaz bir kaledir.
Türkiye'nin güvenliği Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden başlamaktadır. Doğu Akdeniz'in güvenliği için Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin konumu hayati önemdedir. Şimdi hep beraber Kıbrıs davasında mevzi kazanacağımız bir sürece girmeliyiz. Ortak sorumluluğumuz budur. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni devlet olarak tanıtalım. Önümüzdeki Barış ve Özgürlük Bayramı'nı yeni zaferler karşılayarak hep beraber kutlayalım.